Arkadaşlar ilk balığı aldım. Bakalım neymiş bu? Hoppala.
Karagöz mü dediğin gibi gene?
Çupra aldı.
Çupra bu.
Vay, lidaki. Gördün mü? Karidese lidaki yapıştırdık. Çupra aldık. Çupralar bu taraftaymış.
Bence bu tarafa geçelim ya.
Evet. Güzel bir çupra aldım arkadaşlar. Sistem çalışıyor gördüğünüz gibi. Harika bir çupra aldım şöyle bakın. Çok güzel. Lidaki diyelim yani daha doğrusu. Güzel. Bakın şöyle balığı göstereyim size. Güzel, tatlı bir lidaki şöyle. Güzel. Devam hadi. Hocam bir tane yakaladı. Şöyle çok güzel sargoz.
Umut Edip işbirliği.
Edip hocam yakaladı. Çok güzel. Akşam avımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Çıkardım. <coughs> Nefis bir şey ya. Nefis bir şey. İyi bastı ama ha. Oo, oo. Gece avındayız. Umut bir tane aldı, ben bir tane aldım. Balıklar gerçekten çok güzel. Devam. Gece avında bugün karidesle balık avı yapıyoruz. Ve çok iyi gidiyor. Sargozlar harika. Gerçekten sargozlar çok çok iyi. Bu beni biraz yordu ama güzel aldım. Yem ipi ve karides kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, çok iyi. Hadi devam. Arkadaşlar Edip hocam bir tane yakaladı. Şöyle bakın. Çok harika. Şuna bak. Çok tatlı. Karagöz bu ya. Mükemmel bir karagöz. Şuna bak. Harika.
Evet, karagöz.
Çok güzel. Göstermem lazım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın.
Senden kaçıyorlar işte.
Oo, şahanesin hocam, şahanesin. Harika. Harika. Gece avımızda sargoz avımız devam ediyor. Harika. Devam.